Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli bir yaz okulu açıklaması geldi. Yazın öğrenciler okula gidecek. Peki hangi sınıflara gidecek? Zorunlu mu değil mi? Tüm ayrıntılarıyla ne varsa aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelen videomuza geçelim. İlk öncelikle Milli Eğitim Bakanı Özer'in açıklamalarına bakmak istiyorum. Bakan Özer yaz okulu açacaklarını duyurdu ve şunları söyledi. Yaz okulunda iki ders olacak. Birincisi bilim, ikincisi sanat dersleri. Bakanlık olarak okullar arasında imkan farklılıklarını azaltmak için bir mekanizmamız var ve destekleme yetiştirme kursları. Artık bilim sanat merkezlerini de destekleme ve yetiştirme kursları kapsamına alıyoruz. Bilim sanat merkezlerindeki öğretmenlerimiz de bu kapsamda tüm öğrencilerimizle yaz okullarında bilim ve sanatla ilgili hazırlamış oldukları programı paylaşacaklar dedi. Peki hangi sınıflar katılacak bu yaz okuluna? 2. sınıftan 12. sınıfa kadar tüm öğrencilere yönelik yaz okulu yapılacak. İsteyen mi katılacak yoksa zorunlu mu, herkes mi gitmek zorunda? Hayır, herkes gitmek zorunda değil. İsteyen gider, isteyen gitmez. Bu tamamen size kalmış ve velinize kalmış bir karar arkadaşlar. Herhangi bir şekilde zorlanmanıza gerek yok. Zaten yaz okulu adı üstünde, yani eğlenceli bir yaz okulu olacaktır. O nedenle sizlere gitmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü normal okullarda işlediğiniz dersler gibi olmayacak ve okullardaki gibi bir ortam olmayacak. Daha farklı ve daha güzel ortamlar olacak yaz kampında, yaz okulunda. Yani kamp yaparken bir yandan da hem eğleneceksiniz hem de ders yapmış olacaksınız. Bu da sizler için çok önemli bir gelişme. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.